Dur burada. Elif'i göster.
Hoş geldin savcı bey. Bizim sözümüz söz Yiğit. Kızı gösterin. Bu devirde babanın oğluna güvenmeyeceksin. Gördün kardeşin savcı başımıza ne işler açtı. Sen, sen de tercihini yaptın. Hadi la getirin kızı.
Anlat. Kimse duyamaz biz burada, anlat.
Lafımı dinledin mi? Kimse bilmiyor değil mi?
Kimse bilmiyor Yiğit. Evet.
Hakkı Elif'e karşılık sendeki delilleri istiyor.
Tamam. Tamam. Ben ona delilleri vereyim ama yine de sabaha karşı eş zamanlı operasyon yapılacak.
O zaman operasyonları durduracaksın. Bak, durdurman lazım ve o delilleri bana teslim etmen lazım, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Tamam ben de geliyorum.
Bak, senin Kübra'nın yanında olman lazım, tamam mı? Doğrusu bu. Hatta İstanbul'u terk etmeniz lazım. Bak ben size Elif'i getireceğim.
Ne oluyor? Ne oluyor Yiğit? Bana söylemediğin ne var? Ha?
Bak, birader bu işe karışmana gerek yok, anlamıyor musun?
Ya ben de geleceğim diyorum Yiğit.
Ben Elif'i kurtaracağım diyorum sana.
Ben de geleceğim diyorum, anlamıyor musun?
Ya al... Bak, ben halledeceğim diyorum. Bir kez söz dinle lan.
Senin bana söylemediğin bir şey var. Ben seni tanıyorum oğlum. Bana mı yalan söylüyorsun? Söyle, ne oluyor?
Hakkı senin canını istiyor. Hem delilleri hem de senin canına karşılık Elif verecek o zaman. Doğrusu bu. Tamam birader. Bak eğer sen uzaklaşırsan ve delilleri bana teslim edersen o zaman hem senin canını hem de Elif'in canını kurtarmış olacağım.
Böyle bir şey riske atamayız Yiğit. Burada Hakkı ne diyorsa o.
Ne konuşuyorlar yukarıda? Ha? Neyin pazarlığını yapıyorlar? Ya yıllardır yetmedi mi? Neyin pazarlığı bu? Bana kızımı versinler, bana kızımı getirsinler. Bana kızımı getirsinler. Benim kızım nerede?
Yapacak bir şey yok. Delillerle birlikte ben de gideceğim.
Peki. O zaman daha fazla düşüneceğiz. Çünkü sen gidersen oraya öldürecekler seni.
Tamam Yiğit. Burada Elif'in hayatı söz konusu. Ne gerekiyorsa o. Ayrıca plan yapacak zaman yok. Bir an önce gidelim lütfen. Ben de gideceğim.
Beyler ne oluyor?
Hakkı Emir'i istiyor derken?
Bak Selim, duyduklarını hiç kimseye belli etmeyeceksin, tamam mı? Özellikle Kübra'ya. Anladın mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.